Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Speedrun 4'e devam ediyoruz. Ve siber boyutla oynayacağım. Bir de zombi moduyla oynayacağım. Bu videoya 5 like'la gelirse, 5 like gelirse tabii aktifleştirelim. Silah geldi çünkü. Zombiler var. Bakın ateş edebiliyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu 5 like ve 5 abone gelirse bu ay mı ay ne <laughs> söylemedim. Ay boyutuyla oynayacağım ve onu da bitirip şunu yapmaya çalışacağım. Evet, şunu alıp bu sefer de yani bütün boyutları bitirip onu alıp onunla oynayacağım. Ve bu arada hangi boyutu daha çok sevdiğinizi bütün yani bu boyutumu yani bütün videolarımın altına hangi boyutu sevdiyseniz bunu sevdim yazın yani. Şey işte yani <laughs> çok yani dedim ama ya bütün bu ay boyutu ve Chrome boyutunu bitirdikten sonra tabi normal boyutu çektim galiba. Chrome boyutunu da çektim, onu da bakacağım. Ona göre onları da çektim de hangi boyutu sevdiyseniz o videonun altına ben bunu sevdim diye yazın. Diğerlerine isterseniz ben bunu sevmedim diye yazabilirsiniz. Neyse hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bunun videosunu çekmiştim, hiç tanıtmaya gerek yok ama yine de bilmeyenler için tanıtayım. Şu silahı da al. Bakın görüyorsunuz. Onlar da benim gibi hızlı koşuyor. <laughs> Bakayım arkamdalar mı? Ama bakamıyorum ki. Korkuyorum. Aa, aa, çok hızlılar. <laughs> Aa, düştüm. İşte bunun olayı o. Oh, nasıl düşmüşler. Olayı o, kaçmak. Tabii ben çok kullanmıyorum da dur şuradan bir sıkmayı deneyeceğim. Aa, öldü. Aa, direkt tek yiyorlar ha. Güzelmiş. Neyse yine de ben kaçmayı tercih ediyorum. <laughs> Aa, düştüm. Neyse arkadaşlar siz bu videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Yani konuşamadım ama neyse. Siz like atıp abone olursanız ben böyle videoları daha çok çekmeye devam edeceğim. Siz merak etmeyin yani. Ha bu arada bir de şeyi demeyi unuttum. Arkadaşlar şey olunca nedir onda da işte bu video 5 like ve 5 abone gelince müsait olursam facecam'li video çekiyorum, evet. Bakın çok ciddiyim, facecam'li video çekeceğim. Benim tablet <laughs> neye koşuyorum ki neyse de. Benim tabletim var. İşte benim tabletimin hesabı babama göre ayarlı. Yani babamın hesabına göre ayarlı olduğu için babamdan video çekip o bana gelirse, tamam mı? Yani o bana gelirse ben onları bir halleder, facecam'li video çekeceğim. Yani siz hiç sorun etmeyin. Ben sizin için her şeyi yapacağım. Ama bu videoyu bayağı bir izleneceğini düşünüyorum. Çünkü siz bayağı bu videoları çok izliyorsunuz. Biliyorum yani.
Bir bakıyorum bugün bir de okulda kendi kanalıma baktık. Bir baktım bütün videolarımda 20 takipçi. Bir kere baktım da 170 miydi neydi? Düşürmüşsünüz. Niye gidiyorsunuz? Birazcık izleyin ya. Yani birazcık da like atın yani. Ayıp ama bak. Yani altta bir tane çizgi görürseniz o da şey işte. Nedir onun adı? Ben CapCut'ta böyle şey böyle birleştirip öyle videoyu atıyorum. Yani siz de yani böyle yapın. Ben birkaç tane video çekiyorum. Onlar YouTube'a geliyor. Seçmek zor oluyor. Yani onun üstüne editleyip onun üstüne onu yine çekiyorum. Ondan sonra öyle videoyu atıyorum. Alttaki çizgi o yüzden var. Şu zombilerden de. Yani sizin için şu zombiler yani bir kere şey şu zombilerle <laughs> oynamak çok zor. Bir de aynı hızla koşuyorlar ya. Görüş alanları da fazla. Ya bir de incecik buralar. Allah. Aa, öldüm. <laughs> Ya neyse. Şu sıradan nefret ediyorum. Neyse. Aa, 63. Ana! Arkadaşlar. Tamam, ben diğer videoda save facecam'le bir de diğer <laughs> ay modlu bir de diğer modlu <laughs> videoyu çekiyorum arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Burada ben bunlar niye ölüyor? <laughs> Öldü anlamadım da. Arkadaşlar diğer videoya şey yapacağız. Nedir onun adı hani diğer mod var diye onu oynayacağız. Haberiniz olsun. <laughs> Abi ben fark etmemişim ya. Bir de aktifleştir diyor. Bir de ben anlamadım. Robux isteyecek falan niye aktifleş zannettim de bir baktım 60 63 şeyim var. Bir de ben niye sadece bir de şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada benim tabletten oynama sebebim bilgisayardan hiç bir şeyler kuramam. Onu da YouTube'a atmak için uy, bir de orada hesap açmam lazım falan. Cartçut hiç uğraşamam. O yüzden tabletten çekiyorum. Bir de zaten en iyi tabletten oynayabilirim. Bu kadar iyi grafiklere sahip olmanın sebebi tablet yani. Benim Apple Pro 4'üm var. Evet yani o yüzden. <laughs> Yoksa kasıyordu. Eskiden benim Samsung bir tane tabletim vardı. İnanılmaz kasıyordu. Kuzenlerim aldı diye ben istedim. Tabii tek çocuğum. Sonra ne oldu? Gittiler bana Apple Pro 4 aldılar. Hatta paralı Minecraft var ya tablette. Bedrock sürümü. Onu bile aldılar diye aldırdılar ha. O kadar diyeyim size. Hatta bu videoya 6 like ve 6 abone gelirse bakın. Size söylüyorum. 3 2 3 kişi, tamam mı? İki tane kuzenim var. İkisini de alacağım. Facecam'de video çekeceğim. He bir de Minecraft oynayacağım. Bak o kadar diyeyim size. Yani siz bak, bak 6 ve 10 isterdim, tamam mı? 10 gibi olurdu bu. Çünkü bayağı bir iyi edit falan olacak.
Bir de ben Minecraft'ı çok sevmiyorum. Kuzenlerimle oynamakla geçiyor. Bir de Cemre'nin kanalını aşağıya koyacağım. Koyabilirsem. Haberiniz olsun yani, tamam mı? Ama çıkmazsa bana şimdi demeyin niye çıkmadı diye. Çünkü ben bile zar zor buldum videosunu. Kaldım böyle. Zıplayamıyorum. Neyse. Ona o ne ya? Aa, aa, niye düştüm ben? Elimde silah tutacağım da. Ta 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 ta. Öldüm. Kaçtım. Hop öldürdüm. Top. Ay wow, vuramadım. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu <laughs> çekmem lazım. Okulda bile kanalımı açtık. Yani <laughs> bir de öğretmenime söz verdim. Öğretmenim bugün yani bir kere abone oldu bize, bana. Öğretmenim. Yani Türkçe öğretmenim bana abone oldu. Ben ortaokula gidiyorum. Ondan bu videoyu çekmem <laughs> lazım. Olsun. <laughs> Birkaç saatimi burada geçirdim, yeter. Arkadaşlar bence biz bu modu oynamayalım. Size sadece ben bunları takayım. Yani siz yine de abone olursunuz ya. Ben bunu bir bitirmeye çalışayım da bir daha bitiremezsem. Evet arkadaşlar, geri geldim. O oyun modu yüzünden kendimi sinir ettim ve çıktım. Evet, sitede videoyu kaydettim. Kapattım ya. Ne oluyor? Buraları belki kesmeye çalışırım. Ya kesersem de artık şey demeyin. Niye neyi kestin demeyin. Başka yerlere girdim. Yanlışlıkla şey tıkladım. Neyse böyle oynayacağım. Sade oynayacağım çünkü zombi modu çok zormuş. Size bunları tanıtacağız sadece. Arkadaşlar siz yine de lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yani bayağı bir emek vereceğim bunun için. Yani abone olup like edersiniz. Yani size bu modu çekemedim ama. Hatta şey deneyelim mi? Şu diğer modu deneyelim mi? O neymiş bir bakalım. Size merak ettirmeyelim şimdi. Diğer videoya saklamıyorum bak sizin için. Yarış modu mu? O ne ya bunlar? Mırro modu. Mırro ne ya? <laughs> Mırro. Ha bu ne? Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına?
Bir dakika, bu dümdüzken şimdi böyle yan mı oldu? Bunu mu demek istiyor şimdi? Dur bir dakika, bir dakika ya, bakmam lazım bir dakika. Ona göre açacağım, güzelmiş ha, ben bunu seviyorum böyle oyun böyle şeyler. Bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Ana değişmiş. Dur ya da ben başkaya almışım. Şu mu? Ana! Arkadaşlar değişmiş. Eskiden bu siyah nokta şey yapıyordu. Sadece çizgi vardı. Ana! Vay çakallar. Allah Allah. Tamam. Şunu şey alayım, tamam. Bunu kapatıyorum. 2 dakika. He. Tamam şimdi bir dakika yine açıyorum. Anladım. Diğer tarafı alıyor. Anladım anladım. Tamam bununla oynayalım arkadaşlar. Sizin de gözünüz alışmış olmasın. Yani birazcık zaman kaybettik ama neyse. Artık ben bunu bayağı bir uzun olacak ama neyse artık ya. Sizin için. Ya bir de uzun video <laughs> yapmak istiyorum. Bazı videolar böyle bir saat falan oluyor. Ondan yani. Tamam işte. Atla. Oh! Ay düşüyordum. Ay ah. Ekrana bir şeyler oldu. Ah, ekranı sildim. Neyse arkadaşlar ben bunu bayağı bir bitirmeye çalışacağız. Yani bütün bölümü bitireceğim sizin için bakın. Bakın bitireceğim. Tek hiç ölmeden bitireceğim. Bu yeri ama sadece. Tamam mı? Hiç ölmeden. Bakın. Bir anlaşmaya gireceğim. Şu yer bitsin. Bir anlaşmaya gireceğim. Bakın. Tamam bitti. Şimdi bir anlaşmaya girelim. Ben bu yeri bir de diğer map'i ölmeden geçersem 6 like geliyor. Hatta 10 like olsun. Ya da boş verin 6 like ve 6 abone atacaksınız. Tamam mı? Söz mü? Yorumlara yazın. Sözse yorumlara yazın hadi. Bu iki map'i de bundan bir tane daha map'i de aynı anda ölmeden bitirirsem 6 tane 6 abone ve 6 like geliyor, tamam mı? Olmazsa siz yine de bir yine like atarsınız, canınız sağ olsun. Atmazsanız da canınız sağ olsun artık, ne yapalım. Yani çok şey olmayacak ama neyse. Gelmeyecek ama neyse. Aha bakın bitirdim. Bak şu an 3 like geldi. 3 like gelsin hadi be. Hadi bekliyoruz. Beklemiyorum ama yine de siz hadi atın.
Allah, az kala düşüyordum. 6 like gidiyordu. Ah, korktum. Gitmesin 6 like. Oradan da evet dua etmeyin bakın. Aman hayır hayır. Neyse siz yine de 6 like atın. Neyse siz yine de söz vermiştiniz ama neyse artık. Siz yine de atarsınız birkaç tane like. Atmazsanız da canınız sağ olsun artık, ne yapalım. İşte. Abi zor ya. Vallahi zor. Ben kaç... Aa, ne ara 4'e geldim ben. Bir de herkesi 4'te. Aa bak. Gördünüz mü? Adam sağdan atladı çünkü ben hani modu açtım ya ondan. O mod zormuş harbi ama ya. Baksanıza. Kolaydı biliyor musunuz? Kolaydı gerçekten. Bu map kolaydı. Şimdi zorlaştırıyor mod. Ondan 60 yapıyor, 60 yapıyorlar alışın diye. Hop, yoksa 30 önce. Tamam. Dördüncü map'i de bitirdik. Güzel. O 5'te ilk defa ben varım ha. Sadece 5'te ben varım ya. Bu kadar da olmaz ama. Hop hop. Hop hop hop. Ama bakın çok ciddiyim. Gideceğim baya, yani kuzenlerim belki gelemez ama anca tatillerde gelirler ödevler olmazsa. Ya da sadece bir tane kuzenim var küçük. 3'e mi gidiyor? 1'e mi 2'ye mi ne 3'e mi gidiyor? Bilmiyorum ama küçük değil aslında, büyümüş. Benim boyuma yaklaşıyor. Ben tabii hala uzunum da ben iki kuzenimden de uzunum. <laughs> Öyle yani. Yok, boyumu da bilmiyorum işte. Neyse. Öyle ikisini de çağırmaya çalışacağım. Bir tanesi gelirse artık ne yapalım? Bilmiyorum ama siz yine de atarsınız artık o videoya da like. Ama merak etmeyin, ben halledeceğim yani, planı kuracağım. Hatta bugün bile yapabilirim. Bugün içinde bile yapabilirim. Çünkü hani çok büyük tatil ya. Ondan bugün içinde bile çağırıp yapabilirim. Ama lütfen siz hemen bir like basın. Çünkü hani bu videoyu ben yapacağım. Tutacağım hatta, ben cepte tutacağım bu videoyu. 6 like geldi mi hemen oradan basacağım videoyu yani. Öyle diyeyim size. Ama halledemezsem artık facecam'li video yok arkadaşlar. Ben yine de merak etmeyin. Ben yine de sizin için bir facecam'li video yapmayı deneyeceğim. Siz merak etmeyin. Yani üstüne video üstüne video yapılıyor. Onda sıkıntı yok da. Sıkıntı şey. <laughs> Nedir onun adı?
Ama facecam'li video yapmak için başka bir yerden çekmek. Ya bir daha üstüne çekmek kötü olur çünkü. Ya bir daha üstüne çekersen sesler karışır yani. Anca o şey olması lazım. Bu arada arkadaşlar ev vlogu da istiyorsanız bu sefer de 7 like. Bakın bütün her şeyi şey istiyorum çünkü yani siz hiç abone olmuyorsunuz. Neyse. Siz canınız artık abone olursanız olun yani. Bana ne? Şuradan bir şey alacağım ya. Kaç TL'm var? Hala doğru düzgün bir şey almıyorum. 600 bilmem kaç şeyim var. Yeşil al. Allah, bu siyah güzelmiş. Yeni mi? Bu ne? Ha yok, kötü. Siyaha bakayım. Ha siyah güzel, bak bana da uyuyor. Adam başka var mı? Dans. Happy ne ya? Happy ne abi? Happy ne? Aa bak. Happy 86 var. Bak şunu alayım. Taktım bakayım, bu ne? Aa çok güzel. <laughs> 51 tane kaldı. Dükkana bakalım. Neler var neler yok. Merak ettim. 1200'e bir şey var. Sesler. Eşsiz rastgele ses. Alayım hadi onu bir bakarım. Son. O ne ya? Anam almışım neyse. Game Pass'ler var. Neyse değmez. Bu arada arkadaşlar size bir tane video tanıtacağım. Haberiniz olsun. Neyse ya. Çok işimiz var çok. Ama tek yapacağım şey şu. O Minecraft videosunu çekmek, tamam mı? Unutmam. Ben içerik üretmek istiyorsam unutmam. Kaç haftadır, kaç aydır ya da bir ay olmuştur yani bir video çekmiyorum çünkü sebebi şu. Şey bulamıyorum işte, video çekecek bir şey bulamıyorum. Sonra Speedrun 4'te bunu oynayayım dedim. Yani. Ama zombi modunu çekemediğim için sizlerden özür dilerim. Başka bir tane video çekiyorum. Başka bir tane mod çekiyorum. Allah az kala düşmüyordum. <laughs> Bu arada diğer Speedrun 4 modunda ayı oynayacağım. Hatta diğer videolarıma bakıp Chrome'u oynadıysak onu çekmeyeceğim. Haberiniz olsun.
Yani bana göre çok kötü. Çünkü dijital falan dedim de bu ne abi? Siber ne? Dijital oğlum bu. Siber değil, dijital. Size göre doğru yani, dijitalse size göre dijital gerçekten diyorsanız yorumlara yazın abi. Bu dijital değil yani, bu dijital yani. Siber değil, dijital değil, ne alaka da. Siber değil yani bu. Dijital abi. Su bile dijital olması lazım. Siber yapmamış. Bak siber yapsaydı belki siber derdim ama dijital gibi gözüküyor. Baksanıza parlıyor abi. Dijital dedim parlar. Anca duvar parlıyor. Bir de yer parlamıyor ki. Dijital dediğin anca böyle bir sökük enerji veren bir şeydir. Abi siber dedim böyle birazcık parlak olur ya. Bir de siber boyut diye bir şey var. Bu siber değil abi ya. Allah'ım ya. Bir de siber yazıyor ya da bir tane böyle İngilizce'de böyle şey internet anlamına ama ne gelen bir tane cümle yazmış. Bizde siber diye çevriliyor abi. Bu ne biçim bir şeydir? Bu arada gerçekten her çoğunu şey yapıyor. Bu çoğunu nedir o? Polis ne lan? Aa, siplep mi? <laughs> O ne ya siplep? Tövbe tövbe. Siplep diyorlar ya. Neyse şuraya hemen bir geçelim. Sizi de çok bekletiyorum ya. Neyse çok sıkıcı bir tane video yapıyorum. Ben bir videonun süresine bakayım. Bayağı 12 dakika olmuş. Siz de görmüşsünüzdür. 12 dakika olmuş yani. Öyle diğer video falan of. Şu an var, o kadar canım sıkılıyor ki. Çünkü Speedrun 4'ü yıllardır oynamıyorum. Bir de ben bunları birkaç kere bitirmişliğim var. Ondan yani. Benim bir tane kuzenim var. Daha biri geçemiyor doğrusu. <laughs> Şaka şaka biri geçiyor da. Bazı yerlerde çok takılıyor. Bir tane kuzenim var. 9'da hep takılıyor. Ben uçuyorum. Parkur desen parkurda geçer. Burada desen hiç. Obi desen geçerim. Parkur desen belki o geçer. Belki ben geçerim. Burada desen <laughs> yine ben geçerim. Yani öyle bir olay var. Neyse iyi ki de 14'teyiz ya. Sonradan hemen çok da acıktım. Eve daha yeni geldim okuldan. Sizin için bak aç aç video çekiyorum. Eve daha yeni gelmişim. Üstümü falan giymemişim. Ayağı halimi görseniz utanırsınız yani, o kadar. Yani böyle bir halde olsanız bir de facecam'le video çekseniz utanırsınız abi. Çekmezsiniz yani. Niye çekeniz ki? Anca çeken manyaktır yani. Niye çekiyorsun abi atletle? Facecam'li video diyor yani. Niye? Atletle çekersin facecam siz de diyebilirsiniz de facecam'li anlamında söyledim.
Bir de boğazıma ne oldu benim ya. Bugün tören vardı hatta, onu da anlatayım size. Çok konuştuk ama. İşte bugün tören oldu. <laughs> Törende bir tane arkadaşım okudu. Bütün herkese cızbız. <laughs> Cızbız sesler geliyor. Mikrofon çok kötü. Bir tane arkadaşım Allah o kadar şey yaptı ki bir tane arkadaşım o kadar iyi okudu. Hiç cızbız çıkmadı yani. Bir tane bile cızbız duymadım ya. Yani böyle çok kısık bir cızbızlar oldu. Onda başka bir şey yok yani. Ondan sonra başka bir şey yok. Ama çok güzel okudu bak. İnanılmaz güzel okudu. Helal olsun dedik. Bütün herkes geldi, el tokuştular. Helal olsun dediler. Falan dediler. <laughs> Benzini indirecek misin dediler. Yani öyle bir giyinmiş ki başbakan gibi giyinmiş. Benzini indirecek misiniz ona? Böyle benzin parasını indirin falan diyor. <laughs> O kadar diyeyim size. Ben boş boş oturdum orada. Canım sıkıldı. Sınıfa götürdüler ya bizi. Lan eve götüreceğiz dediler. Ya şimdi küfür ettim de. Eve götüreceğiz dediler. Adamlar hemen sınıfa hemen sınıfa, hemen sınıfa. Girmeye çalışıyorum. Adamlar öyle bir sıkıştırıyorlar ki az kala ölüyordum. Hani bak ciddi olabilirim. Bilmiyorum ama Allah az kala ölüyordum ha. Ha boşluk varmış. Nereden çıkabilirim? Nereden çıkabilirim ya? Al işte. Bu ne ya böyle. Neyse işte öyle oldu. Sonra sınıfa gittik. Ben boş boş sıranın üzerinde oturuyorum. Sonra geldi böyle hani şey yumruklu şey, yumruk yaparsınız sonra tokuşturursunuz ya. Geldi öyle, ben de tokuşturdum. Boş boş oturuyorum. Sonra Türkçe öğretmeni geldi. Korktum ya ders. Aa. Ben hemen bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar size diğer bölümde söylediğim şey işte hani size beklettiğim işte 2 dakika bekleyin geleceğim dedim. Çünkü orada ben işte neyse onu siz boş verin de sonra belki şey söylerim. Yani şimdi arkadaşlar videoyu kapatmam lazım çünkü size söyledim Minecraft videosunu Defnelerle çekeceğim dedim size ben işte nedir onun adı, bekleteceğim o videoyu çünkü bu videoya 6 like gelmesi lazım ve şu an çektiğim için bir de diğerleri de orada oyun oynadığı için yani arkadaşlarım değil de kuzenlerimle çekeceğim. Onlar şu an bekliyor, oyunlarımda değiller. Girerlerse de bir tanesi Camp Cup, bir tanesi LOL. Neyse.
Öyle arkadaşlar, bu arada niye böyle kapattığımın sebebi zaten söyledim. O yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O 6 abone ve 6 like'da Minecraft videosunu yayınlayacağım. Ama facecam'de olmuyor. Çünkü sabah köründe bu videoyu çekeceğim. Hatta sabah köründe şu an bu videonun yarısını çekiyorum. Şimdi CapCut'a koşacağım <laughs> bu videodan sonra. O yüzden siz like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Yani. Öyle. Siz inşallah abone olursanız da biz o videoyu yükleriz yani. Bu arada o 6 abone ve 6 like gelince niye yayınlamadın derseniz bekleme süresi var, haberiniz olsun. O yüzden sakın bana yorumlarda yazmayın. Görüşürüz. Bay bay.